Günaydın anne.
Günaydın kızım, al kahvaltını.
Çubuk kraker mi?
Ben işe gidiyorum, sen de çok geç kalma.
Düşmesi gerekiyordu onun. Günaydın hocam.
Günaydın Sıla, nasılsın?
Bu kadar yanmanıza gerçekten şaşırmamalı. Tebrik ederim bebek için.
Bebeği Sıla, hamile değilim ben. Salak salak konuşma.
Aynen, kesin öyledir. Neden yalan söylüyorsunuz ki?
Çocuklar, bugün sınıfa yeni bir öğrencimiz katıldı. Cafer Demir.
Cafer mi? <laughs> O gözlükler ne öyle ya, sarışın sarışın. Aynı inek gibi.
Ben matematikten yüz aldım.
Yalan söyleme, elini ver. Şaka mı bu? Hepimizin hakkına giriyorsun.
Ne alaka?
Bir bok kokusu var ya burada. Neye bastım ben böyle? Kedilerden nefret ediyorum.
Sıla merhaba.
Efendim?
Ben Cafer Demir.
Cafer Demir. Damır. C Damır. Tamam.
Bu akşam bize gelsene, fotoğraf falan.
Ee, bir